Evet, selam arkadaşlar. Bugünkü videoda kupa kasacağız. Niye kupa kasacağız diye sormayın arkadaşlar lütfen. Çünkü eksi 80-90 yedim. Çıldırıyorum şu an. Çok gıcık oldum. Bizim arkadaşlar da oynuyor, kulüp aktif. Gıcık oldum ya. Madem maça başlayalım. Taktiğimiz pusmak. Geleni de öldüreceğiz arkadaşlar. Çok güçlü vuruyor çünkü bu. Taktiğimiz pusup geleni öldüreceğiz. Bu kadar basit. Hadi başlayalım. Maça da girdik zaten. Böyle şurada saklanalım ya. Burası iyi gibi duruyor. Ay, yanlışlıkla vurdum. Kafama tüküreyim.
Yazmanın altında.
15-20 dakikalık bir video çekeceğim. İnşallah kupamı, eksimi tamamlarım. Umuyorum ki.
Sanıyorum ki herkes her şeyin farkında ama.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Görüyorum yıldızların altında.
Cordelius geliyor abi. Oh tamam, gitti. Gelirse valla o bizi alırdı. Çünkü 4600 canımız var yani. Şu küp bulutlardan sonra alacağım.
Ayın
Ah, aldık.
Bazen de bunun içinde böyle şey var.
Tamam. Şu an çok iyi. Zaten yanımıza da gelen yok. O yüzden rahatça.
Böyle bir
Aha, ilk dörde girdik. Bu ne? Ha, o içi alan etkisi bir bırakıyor. Şeytan alan etkisi. O mu ki? Bilemedim ki oğlum. Şeytanların çok karma karışık ya hepsi. Benim sevdiğim şu üçlü var. Başka da yok. Tabi sevenler vardır başkalarının da. Ben böyle seviyorum arkadaşlar.
Ben sevmiyorum.
Neyi?
Senin kardeşim.
Arkadaşlar profile falan girdim. Arkadaşlık isteği atmayı unutmayın. Kesinlikle kabul ediyorum. Şimdi herkese bir bulaşalım şöyle. Ve öleceğiz. Öldük. Neyse arkadaşlar. Artı 3 ile artı 7 ile artı 6 ile başladık. Artı 7 ile falan. İyi oldu bu, güzel.
Şunu geçebilirim.
Boyu 550'de bırakacağım.
Arkadaşlar şunu geçebilirim.
Boyu 550'de bıraktıktan sonra iyidir. Boyu 550'den sonra başka bir karakteri 550 yapacağım.
Benim şey
Bütün karakterleri 550 tamamlıyorum arkadaşlar.
yeter yani. Şunu gece gördüğümü gördüğümü gece
Buraya bir girelim hemen. Gir gir. Oh tamam.
Buraları
Burası da güzel yer arkadaşlar. Benim bu haritada sevdiğim çalılar var.
bunu
Burası var. Sonra abi birileri geliyor. Şu tarafta daha demin saklandığımız yer var.
yaptım. Bitti.
Oralar falan çok seviyorum. Herkes böyle ya çok kişi gelmiyor yani buralara.
Tam buradan değil. YouTube'a gir. Arkadaşlar şurada saklanayım. Bir dakika bekleyin. Çok özür diliyorum. Şu artıya bas. Videoda. Buradan kayıtını basacaksın. Şuradan açıklama ekle. Yok, açıklama değil, başlık. Aa arkadaşlar üçleme. Buradan bir şey ekle.
Adı ne?
The Baby in Yellow oynuyorum falan diye. Ay, alıyorduk arkadaşlar. Ben yazayım mı? Bir dakika arkadaşlar bekleyin. Yeniden çok çok özür diliyorum. The Baby in Yellow. Arkadaşlar geldim, bekleyin. Video yükle. Geldim arkadaşlar. Harbiden çok iyi başladık. Kayıda girince bir şeyler oluyor. Biraz sonra yükleyen doğrulama istiyor. Başladık maçı arkadaşlar. İnşallah bu maçı da ilk üçle tamamlarız. Yine doğrulama istiyor. Annenin telefonundan doğrularız sonra. Sen YouTube'a bakalım istiyorsan. Bir tane daha kayıt çekebilirsin. Sen bilirsin. Çek. Evet arkadaşlar buradayım. Özür dilerim, kuzenim video yüklemeye açıklama eklemek istedi de onu ekleyiverdim. Hemen geri geldim, merak etmeyin, ben buradayım. Evet arkadaşlar, Macy var yanımızda, çok gıcık bir karakter, kendisini de biliyoruz. <laughs> Can Demir reklam yapılmış oldu. Eğer ses geldiyse özür diliyoruz. Kuzenim Can Demir izliyor.
Sen bende de çığlık atıyorsun videoda. Ağlıyorum hocam. Aa, yemedin diye.
<laughs>
Sesi de geliyor.
Daha 6 kişi var arkadaşlar, kimse ölmüyor ya. Vallahi şu Macy'i öleceğiz diye çok korkuyorum.
Ben az önce Kaze'yi mermi
Artı 1 verdi. Oy, ilk 4. Şu Haribo iyi öldürdü ha. Şuna bak abi, ne biçim vurdu bu. Yemin ederim Macy gibi güçlü bir karakter görmedim ben ya. Vallahi 6 dakika geçti.
İnşallah bu maçı da yeneriz. Daha demin ilk 4'e kaldık, iyi oldu. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz abone olup like atabilirseniz çok sevinirim. Atmasanız da canınız sağ olsun. Şu Cordelius alırız belki ya. Bizim menzil uzun, onun kısa. Abi git ya. Vallahi şurada saklanacağız. İçine ettin ya. Tamam git. Heh, ha oh olsun ya. Vallahi arkadaşlar bu Cordelius'lar gıcık ediyor. Öyle bir oynuyorlar ki. Şöyle dönelim. İlk üçe kaldık. Stresten dolayı bayağı konuşamıyorum. Hakkınızı helal edin. Hadi lan alır mıyız? O ne oldu öyle ya? O şey çok güçlü herhalde. Bakalım bir ona. Şöyle bir şey, öyle bir şeydi. Bir dakika onu koyalım galiba. Şunu koyalım. Evet bu daha iyi. Çünkü bir vurduğunda adam deliyor deşiyor bir şeyler yapıyor. Arkadaşlar 5 kazanma serisi var. Ben buna devam etmek istiyorum. Kazanma serisi gidince bırakacağız. Vallahi kayda girince bir yenmeye başladım arkadaşlar. Yoksa çıldırıyordum yani. Savaş topunda AFK, El Primo falan geliyordu. İyice gıcık ediyordu beni. Mesela şöyle bir El Primo. Şuna bak, boşa vuruyor. İnşallah şu Mortis falan gelmez ya. Bizim yeri de kırmışlar yemin ediyorum. İnşallah şu yukarı çalıda birisi yoktur şu gösterdiğim yerde. De Darryl kontrol ediyor herhalde. Evet. <laughs> Beklemediği bir anda yakaladık Bo'yu. Aman ne, El Primo'yu. Arkadaşlar ezan okunuyor. Devam edelim. Şu Darryl alır mıyız? Yakına gelsin mi? Onu alırız ya. Olursa. Allah, la ilahe illallah. L 2015. O 3 kişi kaldı. Mükemmel oldu.
Şöyle oy abi ne vurdu öyle o. Vallahi şöyle ıslandı. <laughs> Şaka. 9 dakika geride kaldı. Eksiği kapatınca kaydı da kapatırım. Oynamaya devam edelim biz. Abi şu ne vuruyor ya? Valla şu Piper'lara oh olsun. Lan lan. Oğlum ona biz niye vuramadık? Vallahi çıldırtıyor bu Leonlar falan. Eksimize de az kaldı he. Şaka maka tamamlıyoruz. Savaşçının altında dönen bir çember varsa süper gücü hazır demektir diyor. Supercell'in maça girmeden önce verdiği ipucu. Yemin et diyormuşum ben de. Şaşıp kalıyormuşum. Şu işe bir vuralım lan. Oy oy oy, kapışmaya bak, kapışmaya bak. Oy oha, ben bir alır diye düşünüyordum ya. Kenji almış. Bak şu emojiyi nereden buluyorlar yemin ederim ben onu arıyorum bulamıyorum. Vallahi Kenji dibimizden geçti. Elim dokundu ya. Vallahi Alli malli var. Ama onlar da çok şey değil gibi ya. Vallahi bu videoyu arkadaşlar boyla kapatacağız herhalde. Boyla başladım, boyla kapatıyorum herhalde. Bilmiyorum, öyle bir şey oldu. Ben de şaştım kaldım da 3 kişi kaldı oğlum, yine biz yeniyoruz. Niye böyle bir şey oldu ben onu anlamadım. Şimdi çalıları kontrol edelim. Gizli şey. Bu çalıda kimse yoktu, şuralarda o kesinlikle büyük ihtimal. Valla birisi çıkacak diye. Aha oy, bu nereden çıktı öyle?
Ben senin kartına tüküreyim.
Arkadaşlar üzgün işaret atalım, bir çıldırsın. Bir yaşıma da girdim hocam.
Şuna bak ya. Vallahi tek attı lan. Oy, artı 13 daha geldi. Bu arada eksiği kapatmamız için son bir maç kaldı. Eksiği kapattık da benim arkadaş da kupa kasıyor. Oy, 583 yapmış. Yuh. 583 yapmış. Vallahi şaştım kaldım lan. Ne ara 50 kupa kastı o. Gerçi biz de kasıyoruz da biz eksiği tamamlıyoruz. Ah. Adamların emojilere bak ya. Vallahi şu sağ üst ikilininki emojiler çok iyi de. Arkadaşlar şuna vuralım. Arkadaşlar bu tanıdık mı? Kim bu? Ben bilemedim. Tanıdık. Sen YouTuber falan tanıyorsa bizi bilmiyorum artık da. Bilmiyorum niye döndü? Kız. Şuna vursak alır mıyız? Oy. Valla o bu Frank'i aldı bu Brock. Biz de Brock aldık. <laughs> Bir dahaki videomda beni öldüren karakterin beni öldüren karakterin son harfindeki karaktere dönüşüyorum falan olabilir. Bakacağız. Bilmiyorum artık. Saklanmaya devam ediyoruz. Gizli saklanma da orası da işi oldu artık. Şuraya bir vuralım. Dynamike kaç yük? 7 yük müydü oğlum? Kaç yüktü? Oy, 7 yük toplamış ayı. Abi bizde de 4 yük var ama az değil bizimki de. <laughs> It is aim again. <gasps> Nettiler lan. Valla ben şaştım kaldım. Oy, Gale aldı zaten onu. 11. Eksiği tamamladık. 62.600'e 700'e kadar kasalım. Bakarız sonrasına. Dün de 61.000 kupaydım. Çok hızlı kupa kastım ya. Şu ikili çok sıkıntı şu an.
Strong as the mountains.
Biz de sıkıntıyız aslında da. Benim bu şeytanın etkisini almam daha iyi oldu. Vallahi. Bu üçlü combo iyiymiş harbiden. Bak şu da o üçlü komboyu kullanıyor. Demek ki insanlar bunu kullanarak maç kazanıyor vay ya. Vallahi. Baksana Nita ne biçim öldürdü adamı. Bak o Gray zaten Mars şöhreti.
Alır zaten o da. Abi buraya gelecek bu. Abi yerimizi gösterdi o iblis ya. Hemen şöyle şuna vuralım da internet. Ya internet yüzünden. Neyse arkadaşlar, bir sonraki maça geçelim biz. Videoyu burada tamamlamak istiyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.